Folkart Nova'daki yaşamınıza hoş geldiniz. İzmir'in yeni kent merkezinde, Alsancak'ın yanı başında, şehrin tüm dinamiklerine hakim bir lokasyondayız. Gelin bu ayrıcalıklı dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Folkart Nova sadece bir konut projesi değil, aynı zamanda üstün bir tasarım anlayışının ürünü. Tago Architects tarafından tasarlanan Folkart Nova'da her pencere ve her balkon körfezin kesintisiz manzarasına açılıyor. Bu ferahlığı sadece manzarada değil, yaşam alanlarınızın kendisinde de hissedeceksiniz. Folkart Nova'da tüm daireler standartların çok üzerinde kullanım alanlarına sahip. İçinde bulunduğunuz 4+1 dairenizde olduğu gibi bu genişliği her odada ve özellikle de bu keyifli balkonda doyasıya yaşayabiliyorsunuz. Gelin dairenizin detaylarına yakından bakalım. Mutfağımızda 6 parçalık tam donanımlı Gaggenau Ankastre seti standart olarak sunuluyor. Zeminlerde masif parkenin sıcaklığını, ıslak hacimlerde ise büyük ebatlı seramiklerin şıklığını görebilirsiniz. Geniş ebeveyn giyinme odası ve hayatı kolaylaştıran çamaşır odası gibi detaylar sizin konforunuz için düşünüldü. Folkart Nova'da konfor teknolojiyle birleşiyor. Yerden ısıtma ve her odada bulunan Daikin marka VRV soğutma sistemi ve tüm yaşamınızı parmaklarınızın ucuna taşıyan akıllı ev otomasyonu ile 4 mevsim ideal yaşam koşulları sizi bekliyor. Anlattığım tüm bu özellikleri ve kaliteyi yerinde görmeniz için artık örnek dairelerimiz de hazır. Sizi bir kahve içmeye ve hayallerinizdeki evi daha yakından tanımaya satış ofisimize bekliyoruz.